Undertale oynayacağız ve heyecanlıyım, evet. Çünkü ah. Evet, yani neden herkes bu kadar seviyor? Ben buralara baktım arkadaşlar. Bu şerefsiz hain çıkıyor. Bu dünyada öldürsün ya da öldürürsün. Kim böyle bir fırsatı geri teper ki? Bu hain çıkıyor arkadaşlar. Ben hain olduğunu bilmiyordum. Geber. Oh no. Ölmeyeceğim. Gülme lan. Ben bunun hain olduğunu yeni öğrendim arkadaşlar. Evet, bu ablamız bizi kurtarıyor. Sakın korkma, adım Toriel diyor. Ben çok az oynadım arkadaşlar. Oynadım sonra da sıfırladım. İlk tepkilerimi görecektiniz. Böyle bağırdım falan. Komikti <laughs> yani. Yeni evine hoş geldin küçüğüm. Şimdi bize bir telefon falan verecek. Evet, tam buradaydım arkadaşlar. Hangi tercih edersin? Tarçın mı karamela mı? Dur. Karamela mı? Evet. Evet. İyi, İçime doğdu. İnsanlar buraya düştüğünde genelde onları zaten tanıyormuşum gibi hissederim. Doğrusu seni ilk gördüğümde eski bir dostunu ilk defa görüyormuş gibi hissettim. Garip değil mi? Evet, garip. Peki. Seçimin için teşekkürler. Dıt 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 dıt. Çok kral adamsın be. Zır kardeşim. Alo, ben Toriel. Tarçından nefret etmiyorsun değil mi? Senin tercihini biliyorum ama sofrada görsen yemezlik yapar mısın? Tamam tamam anladım. Sabırlı olduğun için sağ ol bu arada. Dıt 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 dıt. Evet, tam buradayım arkadaşlar. Devamını bak. Ya insaf kardeşim şu anda. Hiçbir şey yapmak. Ay bak. Alo. Bir alerjin yok değil mi? Hı? Neden mi soruyorum? Sebebi yok. Hiçbir sebebi yok. Dıt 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 dıt. Devamını bilmiyorum. Evet, şimdi başladık. Bu az önce aşağı düştüğümüz yerle aynı mı? O değilmiş. Ruh moment. Lütfen yapraklara basmayın. Ha. Ben de basarım o zaman. Kardeşim insaf. Kaç. Burada ne diyor? Burada okunacak bir şey yok mu? Abicim ne yapacağız?
5 minutes later.
Hiçbir şey anlamadım. Heh. Alt kattaki tabelayı okumadın mı? Ah, kafayı yiyeceğim. Ya bu ruh moment tam geçiyordum be. Hay Allah'ım sabır ver. Heh. Tamam. At şunu da. Help dedik kardeş. Kim beni itebileceğini söyledi. İlerleme mi rica ediyorsun demek. Tamam. Sadece senin için. Bal kabağım. Aa, bu hareket mi ediyor kendi? Kardeşim. Heh, aferin. Ama abicim yaptığın ayıp ya. Evet. Beni cidden yoruyorsun. Kardeşim yapacak bir şey yok. Eyvallah. What the? Hazine dolduruyor. Kaydet abicim. Kaydet. Tamam, kaydettik arkadaşlar. Nice. Bu peynir uzun zamandır buradaymış. Masaya yapışmış. Beni alakadar etmiyor o zaman. Lan hor hor hor. Gitti mi? Hor. Bu hayal yüksek sesle horlayarak uyuyormuş gibi yapıyor. Zorla kaldıracak mısın? Evet lan, uyan anasını. Savaş. Falan filan. Ne ayak? Uy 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 what the? Abi çok zor. Çok zor. Abi bu oyun oynanmaz. Çok zor. Abi çok zor bu oyun. Burayı geçebilen var mıdır acaba? İyiyim teşekkür. A a a a a a a a. A buruh moment. Geber honda be. Heh. Hayaletleri öldüremezsin biliyorsun değil mi? Lan ne uğraştırıyorsun o zaman beni? Burada kaba olmak istemiyorum, pardon. Olayı daha da garipleştirdim. Beni yenmiş gibi yap. Oo. Ah. Oh be. Abi tabela. Örümcek kermesi, tüm kazançlar gerçek örümceklerle gidecek. 18. Ağın için 18 altın bırakacak mısın? Hayır. Evet.
Sürahi mi? Ona flört mü? Flört ne lan? Hı? Hı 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 hı. Ha ha ha. Ne kadar da tatlı. Yanaklarını sıkarım senin. Eminim yaşlı benden daha iyisini bulabilirsin. Dıt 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 dıt. Bu neydi abi şimdi? Oo, bir tabela daha. Tabelaları severim. Görmedim örümcek kermesi aşağıdan sağa dönünce gelin ve örümcekli yaptığı örümcekli yemekleri yiyin. Kardeşim bak şimdi ben bunlarla mı kapışacağım? Zır. Alo. Demin fark ettim ki evi toplama uzun zaman olmuş. Bu arada hiç misafir beklemiyordum. Yerde merde bir sürü eşya görebilirsin. Onları alabilirsin ama ihtiyacın yoksa yanında taşıma. Bir gün çok istediğin bir şey görürsün. Onlar içinde cebinde yer bırakmak isteyebilirsin. Dıt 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 dıt. Vay anasını. Bir mesaj. Sadece bir düğme var. Ne yapacağız? O proof moment. Time to die. Ha, öncekiymiş. What the? Kardeşim bak. Ah. Aa. Buruh. Sen... Uy. Lütfen beni bağışla mı dedi. Bağışlayayım o zaman. Ölelim. Bağışla. Göz zevkimi bozdun. Lan bağışla dememiş mi? Lan ben bağışla diye okudum. Savaş lan seni miyavlatacağım birazdan aslanım ha. Ha? Seni bakış özel yapmayalım mı kardeşim? Sen ne biçim bir karaktersin? Ne salak bir. Ağlıyor geber lan. Time to die. Oh be. Kazandın. Şeref. Salın beni abicim. Şuradan git. Evet. Evet. Proof moment. Abicim düğmeyi niye çalıştıramadım? Heh. Yanda bir şey var da hiç gitmeyeceğim. Dümdüz devam edelim. Aa, ciao. Ciao kardeşim. Abi Toriel'a ne oldu ya? Toriel nasıl okunuyorsa işte. Uzaktaki kapı çıkış değil, basit bir perspektif yanılgısı. Kardeşim ne ayak? Hiçbir şey yapmayacağım. Kaç. Üşendim arkadaşlar. Bunu okuyorsan mavi düğmeye bas. Mavi düğme mi? Dostum. Bak yine aynı şeyse. İnsaf kaç. Mavi düğme. Dostum burada mavi düğme yok. Sorun orada. Şunu mu diyor bu mavi düğme?
Bir düğme basacak mısın? Evet. Hiçbir şey olmadı. Kardeşim sen beni trollüyor musun ya? Basacak mısın? Evet. Hiçbir şey olmadı. Ruh. Kardeşim açılmamış hani burası. Bir düğme basacak mısın? Aa! Aa! Ruh moment. Evet. Hiçbir şey olmadı. Lan o mavi düğmeye bas diyor. Yine aynı soru, bir düğme basacak mısın? Evet basacağım, hiçbir şey olmadı.
5 minutes later. 5 minutes later. 5 minutes later.
Ona anne de. Çalıyor. Ben tutorial. Hı? Bana anne diye mi seslendin? Yani şey, bu seni mutlu eder mi? Bana anne demen. İyi o zaman. Beni istediğin şekilde çağır. Yüzüme kapı. Abicim bak mavi düğmeye bas diyor. Ben de geliyorum. Al sana mavi düğme. Abi basıyorum mavi düğmeye. Bir düğme basacak mısın? Basacağım kardeşim. Hiçbir şey olmadı diyor ondan sonra. Abi hiçbir şey anlamadım. Tamam mavi düğme. Ya o. Burun moment. Aa canıma bak. Şununla kapışayım. Horç üstün zekaya inat. Gel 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 geber. Kazandım. Yalnız olmak gibisi yok. Lan. Dünya umurumda değilmiş. Salla kollarımı. Kafayı yemiş arkadaşlar. İnsaf bağışla. Kafayı yemiş arkadaşlar. Abi bak basıyorum mavi düğmeye, hiçbir cacık olmuyor. Durum. Sopa. Allah'ım sabır ver. İnsaf. Kaç. Abicim ne yapacağım ben ya? Abi bro moment. Burada bir cacık var mı? Burada da bir şey yok. Abi bir türlü anlayamadım. Böyle gidelim. Burada bir şey diyor. Sadece bir düğme var. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Bana söyleyin. Nereden gideceğimi bana anlatın yani.
Yapmayacağım çünkü yoruldum. Arkadaşlar bana yorumlarda yazın ya da Discord'dan yazın ya da ben YouTube'dan izlerim. Şu mavi düğme olayını nasıl yapacağım bana anlatın ki ben de devam edebileyim. Video like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.